Merhabalar. Şimdi sizlere Telegram'da abone, üye, kanal üyesi, grup üyesi göndermek için bir link bırakıyorum arkadaşlar. Linke tıkladığınızda hemen bu panel gelecek. Ama öncesinde benim kanalıma abone olup abone olduktan sonra yorumlarda kanal linkinizi bırakın. Ben de sizlere grup üyesi göndereceğim hediye olarak. Şimdi aşağıda bıraktığım linke tıkladığınızda böyle geleceksiniz. Buradan aşağı ineceksiniz arkadaşlar bu panele. Bu paneli bulunca durun. Dikkat etmeniz gereken şey kanal linkinizi doğru girin arkadaşlar. Maksimum günlük 8000 erişim sağlamış ana sağlayıcı. Bunu aşmayın, olmuyor. 8000'den aşağı gönderin veya 8000 ve yukarıdaki sürenin bitmesini bekleyin. Bunun sebebi ana sağlayıcı yurt dışı kaynaklı sunucuda o sunucuya bağlanırken biraz süre istiyor bağlanmak için. Süre bittikten sonra gönder butonuna basıyorsunuz arkadaşlar ve devam ediyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda kanal linkinizi belirtin. Elimden geldiğince hediye göndereceğim arkadaşlar. Linki bırakıyorum aşağı demiştim. Oradan tıklayarak direkt olarak gelebilirsiniz buraya. Görüşmek üzere.